Seçim nabzını Şenköyü mahallemizde ölçmeye devam ediyoruz. Hatay'ın seçim nabzını ölçmeye devam ediyoruz. Yayladağı ilçemizin Gözlüce mahallesindeyiz. Efendim merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz.
Efendim 30 Mart yerel seçimlerde hangi parti oy kullanmayı düşünüyorsunuz?
30 Mart'ta tabii ki daha önce AK Partiliydim ama şu anda şey atacağım, MHP atacağım.
Peki neden daha önceden AK Partiliyken neden MHP'ye geri dönüş yapıyorsunuz?
Şu andaki politikasını sevmiyorum.
Ne gibi mesela? Ne gibi politikasını sevmiyorsunuz?
Özellikle din insanlarıyla uğraşmasından rahatsızım yani. Vatandaş olarak rahatsızım.
Din insanlarıyla uğraşıyor derken
Özellikle cemaatle uğraşmasıyla rahatsızım yani.
yani AK Parti'nin cemaatle uğraştığını mı zannediyor? Ya öyle mi düşünüyorsunuz?
Ben öyle düşünüyorum. Gerçi çok iyi bilgilenmedim ama öyle düşünüyorum yani. Neden cemaat yani başkası değil yani.
Hı. Peki Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda hangi parti oyu kullanacaksınız?
Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na yine AK Parti'yi düşünüyorum. Çünkü içimizde bir imam var yani. AK Parti'de biraz savunduğu için kopamadık daha şu anda yani.
Anladım. Oldu, çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Merhabalar. Nasılsınız?
Sağ ol.
Nasılsınız teyzeciğim?
Sağlığına iyi.
Teyzeciğim 30 Mart yerel seçimlerde hangi parti oyu kullanmayı düşünüyorsun?
Çocuklarımız, kocamız nereye giderse biz de oraya. Siz nereye diyorsan bakarık.
Sizin görüşünüz hangisinde? Hangi tarafta teyzeciğim?
Yani biz şimdi ihtiyar olduk. Çocuklarımız var. Döllerimiz, çocuklar nereye derse oraya kenar götür atar bizimkini.
Tamam, teşekkürler teyzeciğim.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz ya. Sizde ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Tabii çıkabilirsek yukarıya.
Tabii buyurun çıkarsınız ya yavaş yavaş.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Efendim 30 Mart yerel seçimlerde hangi parti oy kullanmayı düşünüyorsunuz?
Valla şu anda Büyükşehir Belediye Başkanı'na vereceğiz şeye, Sadullah Engin'e.
Sadullah Ergin'e. Peki neden Sadullah Ergin'e vermeyi düşünüyorsunuz?
Ya bunca günden beri AK Parti'ye oy verdiğimiz için
Hı hı. Peki sizce Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alır? Kim kazanır Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı sizce? Hangi partilerden kazanır?
AK Parti alır.
AK Parti alır diyorsun.
Hı hı.
Oldu, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Memnun oldum.
Sizin Aydınbahçe mahallemizdeki abimizle Hatay'ın seçim nabzını ölçmeye devam edelim. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Efendim 30 Mart yerel seçimlerde hangi parti oyu kullanmayı düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye.
Peki neden AK Parti oyu kullanmayı düşünüyorsunuz? Başka partiler de varken.
İşi olmayana para veriyor.
Özürlü olana her türlü bolluk var. Onun için.
Peki Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda nereye oy kullanacağız?
Aynı AK Parti'ye.
Peki sizce kim alır Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda?
Bence kesin AK Parti alıcı.
Alır diyorsunuz.
He.
Hatay'ımız ilk defa Büyükşehir Belediyesi olacak. Bizim beklentilerimiz nelerdir Büyükşehir Belediyesi'nden?
İyi olucu inşallah.
İnşallah. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Yani.
Leylekli Köyü'ndeki abilerimizle Hatay'ımızın seçim nabzını ölçmeye devam ediyoruz. Amcacığım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Amcacığım 30 Mart yerel seçimlerde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Allah'ın hakkımıza hayırlısı onu versin.
Peki siz hangisine oy kullanacaksınız?
Belli değil o zaman bakalım, o zaman düşünecek.
Peki neden karar veremediniz henüz?
Bilmiyorum, düşünmem lazım.
Düşünme. Peki sizin amcacığım görüşünüzü alalım. Siz hangi partiye oy kullanacaksınız ve neden?
Ben AK Parti'ye kullanacağım.
Peki neden AK Parti oy kullanmayı düşünüyorsunuz? Diğer partiler de var.
Tabii diğer partiler de var. Şu ana kadar AK Parti'ye kullandık. Yine de AK Parti'ye kullanacağız.
Peki sizce Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alır?
Şimdi şu anda AK Parti alması lazım. Yani düşünmelere göre, yani şu hizmete göre, şeye göre AK Parti alması lazım.
Neden lazım? Peki amcacığım sizin de görüşünüzü alalım. Sizin görüşünüz nedir? Siz hangi parti oy kullanmayı düşünüyorsunuz?
AK Partiliyim.
Peki neden AK Parti'yi düşünüyorsunuz?
Benim oğlum Antakya'nın Esentepe Mahallesi'nin muhtarının oğlu. O bu istifa eden belediye başkanı kaç sefer benim yanıma geldi. Geçenler buraya geldiler. Bir sürü AK Parti toplamış peşine. Kendisine dedim burada. Sen kaç sefer dedim benim yanıma geldin. Senin peşinden 15-20 tane muhtar vardı. Muhtardan beraber benim yanıma geldiler. Biz bunlarla gurur duyuyorduk dedim. Ve bir çıkış çıktı ki. Dedi neden dedi işte belli dedim ben muhtarlarımı istiyorum dedim. Evet muhtarları istiyorum dedim ben. Biz muhtarlarla gurur duyuyorduk dedim. Sen şimdi ya benim tanıdıklarımdan kimse yok dedim. Ben sinirlenerek ben AK Parti'ye gideceğim.
Bunları kime söylediniz?
Bu belediye başkanı bu. Savaş mıdır nedir şimdiki belediye başkanı?
Bunları Lütfü Savaş'a mı söylediniz?
Lütfü
Peki sizce Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alır amcacığım? Bir tahmin yürütebiliyor muyuz?
AK Parti alır. Biz AK Parti'yi destekleyeceğiz. Biz de AK Parti alırız.
Peki amcacığım sizin görüşünüzü alabilir miyim? Sizin görüşünüz nedir?
AK Parti'nin koyusuyum, Sadullahçıyım.
Neden Sadullahçısınız?
Ya yapılan hizmete bak köyümüze nasıl, ne olacak bundan ya? Yayladağımıza kocaman hastane yapılıyor. Kim yaptırıyor bunları?
Peki Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kim alır?
Sadullah Ağar, kim alıcı başka ki? Sağa mı gidecek? Sola mı gidecek benim? Sağa gideceğiz işte.
Efendim sizin de görüşünüzü alabilir miyim? Siz...
MHP'yi düşünüyorum.
Peki neden MHP'yi düşünüyorsunuz?
Mustafa Kemal şimdiki belediye başkanımız çok güzel hizmet yaptı Yayladağı'nda. O
Peki Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak kime vereceksiniz?
şeyi düşünüyorum. AK Parti'yi düşünüyorum.
Yani ilçe belediye başkanlığında MHP'yi düşünüyorsunuz. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda ise AK Parti'yi.
Doğrudur efendim.
Peki neden böyle bir ikili ayrıma giriyorsunuz?
Şimdi Mustafa Kemal çok güzel hizmet yaptı Yayladağımıza. Bu adamı harcamamak lazım yani.
Büyükşehir'de.
Büyükşehir'de de AK Parti'yi.
Peki Büyükşehir'de neden Sadullah Ergin'i düşünüyorsunuz?
Ya şimdi bir Hatay'a hizmet gelmesi için böyle düşünüyorum yani.
Çok